One, two, three, four. Savaş yüksek oktanlı, gayet boktan bir şeydir. Bir düğmeye basarsın, birden başlar katliam. Hangi düğmeye bassan artık durmaz katliam. Hangi akoru bassan artık bana fark etmez. Yaylalar, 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 yaylalar. Savaş yüksek oktanlı, gayet boktan bir şeydir. Hemen ölürsen yırttın, kim kazansa fark etmez. Fakat hemen ölmezsen iki ihtimalin var. Ya yaralanırsın ya da esir düşersin. Yaralanırsan kıyak, hastaneye geçersin. Hastane en kralı, savaş boyu ensesin. Fakat esir düşersen iki ihtimalin var. Ya kurşuna dizerler, ya fırına atarlar. Kurşuna dizerlerse ölürsün, film biter. Fırına atarlarsa iki ihtimalin var. Ya sabun yaparlar ya da kağıt yaparlar.